Sanal gerçeklik terapisi bir davranış terapisidir. Bilgisayar teknolojisidir. Toplum önünde konuşma korkusu, uçuş korkusu, aviofobi, yükseklik korkusu, akrofobi, klostrofobi, nöropsikolojik değerlendirme ve testler, ağrılı medikal işlemlerde dikkati dağıtma, yeme bozuklukları kullanım alanlarıdır. Maruz bırakma te- terapisi yani sistematik desensitizasyon, in vivo ve imajinasyon yoluyla maruz bırakmadan oluşur. V R, imajinasyon güçlüğü olan hastalarda, in vivo ortama çıkamayacak olanlarda kolaylık sağlar. Uyaran büyüklüğü arttırılabilir. Çevre kontrolü yapılabilir. Açık alandaki kaçınmayı, mahcubiyeti ortadan kaldırabilir. V R, sanal gerçeklik, maruz bırakma terapisi özellikle fobilerde etkinliği çalışılmıştır. Ancak diğer hastalıklarda da tedavi etkinliğini arttırmak için kullanılabilir mi diye sorarsak cevap evet olur. V R, gerçek dünyanın analoğunu yaratır. Gerçek dünyanın bilgisayar temelli bir kopyasını oluşturur. Böylelikle gerçek zamanda yapay tecrübeler oluşturulur. Kullanıcının sanal dünyaya gömülmesi yoluyla gerçek dünyayı algılayışı ve gerçek dünya ile iletişimi değiştirilir. V R danışanları deneyimin gerçek olduğunu düşünür ve gerçekte orada olduklarını sanırlar. V R'ın etkinliğini sağlayan faktörler kontrolün danışanda olması ve esnekliğidir. Danışan her zaman güvende ve korunmuş olur. V R bir maruz bırakma terapisidir. In vivo maruz bırakmaya göre daha geniş bir kabul ve kontrol sağlar. Maruz bırakmanın güç olduğu ortamlarda rahatlıkla kullanılır. Uçuş fobisi yani aviofobi, başka ülkelere yönelik agorafobi, hayalet korkusu, geçmiş veya gelecekle ilgili olaylarda rahatlıkla kullanılır. V R yeni bir terapi formu değildir. Teknolojik bir ilave yani adjunct olarak düşünmek gerekir. Arttırılmış ya da karışık gerçeklik. V R'da çoklu sensöriyel uyaran yani işitsel, görsel, koku kullanılarak mevcudiyet deneyimi yani uyarana daldırma kullanılır. Myron Krueger doksan birde akıl sağlığında V R'ı uygulayan ilk kişidir. Aynı yıl Charles Tart sanal dünya yoluyla geçmiş travmaların candar-, canlandırılabileceğini öne sürmüş. Terapist yardımıyla V R'da anıların yüzeye gelebileceğini belirtmiştir.
Enrico Camara doksan üçte V R ile sosyal fobi ve agorafobinin kademeli duyarsızlaştırılabileceğini belirtmiştir. doksanların ortalarında Ralph Lamson, Max Sarah North, Harry Hodges, Barbara Rothbaum fobilerin tedavisinde V R çalışmalarını başlattılar. V R, üç boyutlu bilgisayar yoluyla oluşturulmuş bir sanal ortamdır. V R'da olma, dalma deneyimin etkinliğine bağlıdır. Sense of presence, yani orada olma hissi en çok çalışılan konudur. Orada olma hissi uzaysal yani konumsal mevcudiyet, sosyal mevcudiyet, her ikisi de sosyal ve konumsal mevcudiyet, gerçeklik ve katılımdan oluşur. İki farklı uygulama şekli vardır. Head-mounted display, goggles'lar yoluyla Oculus ve Pixius'ta kullanılan bu yöntemin orada olma hissi düşüktür ama kullanımı kolaydır. Cave yani kompüterize otomatik virtual environment, orada olma hissi yüksektir. Cave, Illinois Üniversitesi'nde Chicago Electronic Visualization Laboratory'de geliştirilmiştir. Altı kenarlı, üç duvarlı bir odada zemine katot ışın tüp projektöründen imgeler yansıtılır. Korku skoru arttıkça orada olma hissi artar. Ancak tedavi cevabı için katılım en önemli faktörlerden birisidir V R'da. Krizin ve arkadaşları Head Mounted Display yani H M D ve Cave arasında akrofobi açısından fark bulamamışlardır. Orada olma hissi anksiyete deneyimiyle açıklanmıştır. Korku düzeyi arttıkça orada olma hissi artıyor, ancak tedavi cevabıyla ilişki yok. Orada olma hissi, konumsal mevcudiyet, katılım ve gerçeklik incelendiğinde bir tek faktör etkili bulunmuş. Sadece katılım tedavi cevabını olumlu etkilemiş. Orada olma hissi, sense of presence ve anksiyete arasında pozitif bir ilişki var. V R'da hastaları fobileri ne olursa olsun farklı bağlamlara maruz bırakıyorsunuz. Aynı odada hasta hem travmatik anıya gidebiliyor hem de travma ile ilgili varsa koku, ses, görüntü verilebiliyor. İnovatif bir tedavi stratejisi. Korku ile ilgili kavramsal farkı araştırmak, korkunun arttırılıp azaltılması mümkün. Bugün kullanılan bu donanım bin dokuz yüz seksen yılında laboratuvarlarda kullanılmaya başlandı. İlk kullanılan da Cave, yani kompüterize Otomatik Virtual Environment dediğimiz bilgisayar görüntüsünde duvara yansıtma, kişinin üç boyutlu görmesini sağlayan gözlükler yoluyla oluyor.
Günümüzde sıklıkla ve bizim de kullandığımız Pixius Goggles gözlükleri ve Oculus gözlükleri, Head Mounted Display kullanılmakta. Burada var olma, mekanda olma illüzyonu, olayların deneyimlenmesi birlikte işlendiğinde danışan V R'da daha gerçekçi ve semptomatik davranabilmektedir. Kişi V R'ın gerçek olmadığını bilirken zihni ve bedeni gerçekmiş gibi davranır. Dolayısıyla da gerçek yaşamda karşılaşmak istemeyeceği ortamlara burada girebilir. V R G E T ise V R dereceli maruz bırakma demektir. In vivo'dan daha güvenlidir. İstediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Emosyonel işlemleme, yani bu teoride korkulan uyaran ve tepkiler değiştikçe kişinin taşıdığı korkunun yapısı da değişir denir. V R'da yüksek oranda sanal ortama daldırma ve her çeşit duysal yapı uyarılır. Terapist de hastanın gördüğünü görür. Böylelikle hastanın korktuğu yapı aktifleştirilebilir. İmajinasyondan daha realistiktir. Bu nedenle daha az seans ve daha az maliyet demektir. V R terapisi bir araçtır. Gerçek ortamın kaçınmalarının ve keyifsizliğinin üstesinden gelmelerini isteriz. Bazı hastalar terapi sırasında disosiye olabilir. Bu terapinin yavaşlaması için bir uyarıdır. Terapi sırasında verilen fizyolojik tepkilere dikkat etmek gerekir. Fizyolojik tepkiler verilmiyorsa danışan disosiye olmuş olabilir. Orada olma hissi sanal dünyanın parçası olmak ile ilişkilidir ve hastanın sanal çevreye ne kadar girdiğini, yani daldığını gösterir. Kalp hızı, kan basıncı, solunum sayısı, uyarılmış potansiyeller, pupil boyutu ve E E G ile bu ölçümleri yapabiliriz seans sırasında. Fobiler, sosyal anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, O K B, yaygın anksiyete bozukluğu, depresyon, psikoz, paranoya ve paranoyanın karakteristiğini değerlendirebilir, sebeplerine dair adım atabiliriz. Madde kullanımı, alkol ve sigara kullanımı, aşerme, yeme bozuklukları, yiyecek aşermesi, beden algısı değerlendirilebilir. V R yiyeceği ile gerçek yiyecek tepkileri, aşerme kıyaslanabilir. Sağlıklı vücut kitle indeksi algısına ulaşabilme adımları atılabilir. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik bilgi işlem teknolojisidir.
Özetle üç boyutlu çevre oluşturarak kişinin gerçek zamanda mevcudiyet hissi oluşturmasını sağlar. Bu teknolojinin ana özelliği çevreyle etkileşim ve mevcudiyet hissidir. Bu teknolojide özel mekanlarda hastayı gözlemleme şansınız olur. Metro, metrodan inme anı, hastanın anksiyete oluşturan ortama alışması yani habituasyon, anksiyete tepkisinin engellenmesi, gevşeme muayene odasında kolaylıkla yapılabilir. Böylelikle maruz bırakma, sistematik duyarsızlaşma, diyafram nefes egzersizi, kas gevşemesi, imgeleme ve mindfulness teknikleri bir tek odada uygulanabilir. üç D grafikleri V R gözlüklerine yani goggles'lara yansıtılır. Hastanın ihtiyaçlarına göre psikolojik müdahale yapılabilir. Hem mahremiyet korunmuş olur, maliyet, zor ortamlara ulaşmak, hortum, fırtına gibi, uyaran kontrolü, gece, gündüz, yağmur gibi, danışanın gördüğünü terapistin de görmesi, maruz bırakmanın kişiselleştirilmesi ve güvenilir olması, danışanın daha aktif olması V R'ın avantajlarıdır. Yan etkileri hafif sersemlik, göz ağrısı, görme bulanıklığı ve baş ağrısıdır. Eğer yol tutuyorsa kişiyi V R egzersizlerini seans içinde kısa yani on on beş dakika tutmak gerekir. Televizyon ve bilgisayar izlerken kişi epileptik nöbet geçiriyorsa burada dikkatli olmamız gerekir. Bulantı ve oryantasyon bozukluğu bu kişilerde olabilir. Bu nedenle kişilerin nöroloji doktorlarıyla irtibat içerisinde olmamız gerekir. Migren, epilepsi ve vestibüler anormallikler bizim dikkat etmemiz gereken durumlar, durumlarımızdır. Tedavi sırasında ne kadar çok duysal kanal uyarılıyorsa o kadar çok mevcudiyet ve dalma hissi oluşur. Hastanın değerlendirilmesi sırasında edinilen bilgi emosyonel olarak uyarılma için önemlidir. Sanal ortamdayken danışana birden dokuza kadar ne miktarda o ortamda olduğunu sorabiliriz. V R ortamlarının S A T değerleri sıfır ile yüz arasında değerlendirilir. İlk seanslarda mümkünse düşük olan yani yirmi kırk gibi S A T değerlerindeki bir uyaranı seçerek düşük orta dereceli anksiyete ile başlamak tercih edilir. Seans süresi otuz ila kırk beş dakikadır ortalama. Hasta seanstayken terapistin mümkün olduğu kadar az soru sorması ya da sormaması gerekir. Çünkü hastanın mevcudiyet hissini bozmamak önemlidir.